Selam arkadaşlar, ben Serpil arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir mobil arkadaşlar. Müzik açacağız, arkadan bilgisayarın çalışma sesleri geliyor maalesef. Başlangıç bir seviyesinde oynuyoruz arkadaşlar. Ve Tottenham geldi. Geçen maç ben bunlara bir sıfır yenilmiştim. Aramızda kalsın. Bakalım. Gol sevinci kutlaması. Gol attıktan sonra oyuncuda basit hareketler yaptığı ya da ayarlanmış gol sevincini yapın diyor. Ya gol sevinci kutlamasından bahane arkadaşlar. Beşiktaş Tottenham. Vodafone Park'ta maç başlıyor ve Messi, Pogba, Arnold. Arnold'dan bir depar. Arnold'dan depar. Arnold, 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 Arnold. Destekliyor. Arnold, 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 Arnold. Arnold bıraktı. Messi. Alderweireld, Dele Alli, Ronaldo, Ronaldo, Chris, Chris, Chris vuruyor ve dışarı. Of of of, nasıl bir pozisyon kaçtı. Cristiano Ronaldo direğin dibinden dışarı gitti. Lloris, Sanchez, Sanchez. Şimdi Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Messi vurdu. Dışarı. Nasıl pozisyonlar kaçıyor. Tottenham şansı. Çok güzel pozisyonlar kaçıyor. İlkay. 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 İlkay Gündoğan. Ronaldo. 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 Jordi Alba. Aurier.
Evet. Faul mü, taç mı? Offside. Nasıl pozisyonlar kaçtı demin? Sanchez. Oh yeah. Sanchez. Alvarez. Ndombele. Şimdi Pogba. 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 La oğlum. Reguilon. De Sciglio. Pogba. Offside'ınıza sizin. Ses kesildi. İyi. Reguilon. Maguire vur kafayı. İlkay yetişti. İlkay, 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 İlkay. İlkay sen herkesin arasında deparla gidersin oğlum. İlkay, İlkay. Lan İlkay, lan İlkay. Lan İlkay. Pogba. Bıraktı Ronaldo. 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 Yeter artık, yeter. Loris. Yeter lan artık. Kısa köşe vuruşu diyoruz. Yanlış yarattık ama olsun. Reguilon. Kontra atak yemeyin beyler. Maguire yetiş. Maguire senin yetişeceğin topa. Oha. Neuer'e de dönmezsin oğlum. Neuer sen yetiş. Neuer yetiş. Ne yapıyorsun Neuer? Pogba. Şimdi Mes. Mes bıraktı Rooney'e. Rooney. Offside'ınıza ben sizin, sizin ya. Yeter artık lan. İnanılmaz pozisyonları kaçırdık zaten. Melih Delight. Cristiano Ronaldo şimdi Messi. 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 Ya abicim ya. Yetiş, yetiş o topa. Lan. La. Alo. Alo ne diyorsun sen? İlkay. İlkay, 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 İlkay. Dışarı.
İlkay Gündoğan. Hadi abicim ya bir gol atakla. Dakika dörtten beri bir sıfır. Alderweireld, Ndombele, Højbjerg, Delali, İlkay, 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 İlkay. Bırak oğlum bana pasını Messi'ye. Messi. Ya senin ben Loris yapacağın var ya bin belanı ya. Yeter artık. Ya Loris. Loris kardeş. Oğlum ne yapıyorsun sen? Loris. İkinci yarı diyoruz arkadaşlar. Yine sesler gelmeye başladı. Farkındayım. Yapacak bir çare yok arkadaşlar. İdare edeceğiz bu video. Delali. İlkay, İlkay, İlkay. İlkay bıraktı. Ronaldo'ya geçmedi. Geçmedi Ronaldo'ya. Verdi. Mes, Mes, Mes. Ya offside'ınız artık ya. Sizin offside'ınıza ben. Sizin offside'ınıza ben. Yeter artık ya. Bir offside'sız video olsun ya. Offside'ınıza yeter lan. Gaza geldim arkadaşlar. O gol atacağız lan. İkinci gol gelecek. İkinci gol gelmeden bu maç bitmez abicim. Ya oğlum nereye pas veriyorsun? Messi, Messi, Messi dön ortaya. Ya hayır, hayır artık. Hayır. Lucas Moura. Lucas Moura o yere döndü. Sanchez. Højbjerg. Delali. La oğlum. Harry Kane. Oy, Harry Kane. Harry Kane'in şutunu kurtarıyor Neuer. İlkay. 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 İlkay bıraktı Messi'ye. Messi. Oğlum nereye pas veriyorsun ama ya? Yeter ya, ya yeter ya, yeter ya. Bu nedir ya? Ne bu ya? Böyle futbol olmaz abicim. Böyle futbol olmaz. Son Heung-min. Sonra teknik direktörlere laf ediyorlar. Oğlum asıl oyunculara laf edin lan. Pogba. Paul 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 Pogba. Bıraktı şimdi. İlkay. Vur. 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 Gol.
Yalnız niye?
Osman hadi sen tuvaletine gir, ondan sonra ben bakalım gel. Osman hadi. Sen sabahtan tuvaletine giriyorsun. Hadi. Hadi Osman.
Kale arkasından gol atmışız. Şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo ve gol! Sanchez, Højbjerg, Alderweireld, Delali, Pogba, Pog, Pogba! Ne yaptın Pogba? Şimdi İlkay, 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 İlkay. İlkay bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Paul Pogba, hayır. Hugo Lloris. Lucas Moura. Taca çıkıyor top. Yine ses kesildi arkadaşlar.
Salim.
Videoda oyun oynuyor.
Telefon işini diyor bana.
Tamam. Destekliyor şimdi. Messi. Hayır. Messi. İlkay. Lan Messi bunu da at. La oğlum oradan şut çekmedim ben bir kere. Messi. Hayır artık. Oha Messi. Oha Messi ya. Oha ya.
Milyon tane fırsat kaçmadı mı arkadaşlar? beş sıfır olması gerekiyordu maçın. Tamam tamam bak. Burası güzel. Burada bir tane attık. Şurada İlkay'ın pozisyondan önceki olanları öyle. Ya bak Ronaldo bir de indirmeye çalıştı. Bir şeyler oldu orada. Atılan şut Ronaldo. Bak bak geldik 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 bir vurduk. O pozisyonda biraz da biraz da pozisyonlar yaşandı. Atılan şut Harry Kane. Burada vurdurdular Harry Kane'e. Ama Neuer kurtardı. Atan oyuncu İlkay Gündoğan. Ha, bu iyi bak. Burada kale arkasından attık. Atan Ronaldo. Bu da güzel. Astık böyle tavana ip gibi. Ama yani kaçan pozisyonlar bir düşünün ya. Kaç tane pozisyon kaçtı? beş sıfır olması gerekiyordu bu maç. beş sıfır değil beş birdi. Kane'in pozisyonu da önemli bir pozisyon Tottenham için. Yani bir üretme şansı çok yüksekti oldu Tottenham'ın. Yeseydik gerçekten moralimiz bozulacaktı. Yani net pozisyonlar kaçırdık. Başlangıç bir seviyesindeyiz arkadaşlar. Rakip Madrid Jara Martin. yirmi üç derece rakip. Biz kaç dereceyiz? otuz beş, kırk, elli, altmış, yetmiş falan gidiyor işte. yirmi üç mü kırk üç müydü güçleri neydi öyle bir şeydi. Madrid Jara Martin versus Beşiktaş. Karim Benzema, Casemiro. Ha, Real Madrid mi bu? Varane. Messi, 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 Messi. Hayır. Gol! Hep biz mi kendi kalemize atacağız ya? Kendi kalesine attı, hayır. Messi değil o. Kendi kalesine attı. Müziği açmayı unuttuk lan. Yok, kendi kalesine atmış. Courtois kendi kalesine atıyor. Messi değil aslında, Courtois.
Casemiro. Varane. Casemiro. Modric. Berardi, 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 Berardi. Bıraktı şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Eski takımına karşı oynuyor Ronaldo. Rafael Varane. Melih Delight. Paul Pogba. Pogba, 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 Pogba. Pogba. Bıraktı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo sen Real Madrid'i sevmez miydin ya? Yani ben olsam atmazdım. Yani futbol diyorsam, eski takıma karşı oynuyorsam ben atmam abi.
Offside taktiği.
Veya tuttuğum takıma karşı oynuyorsam da atmam. Kötü bir performans sergilerim. Bir dakika.
Bir dakika.
Evet, döndük. Rafael Varane, Casemiro. Varane. Berardi, Berardi, Berardi. Kendi gidiyor Berardi. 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 Hayır. Berardi. Yerden Militao. Desiglio. Messi. Hayır. Messi. Courtois. Maguire. Pogba. Messi. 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 Deparla gidiyor Messi. Messi verdi pasını Cristiano Ronaldo. Asıyoruz golü. Real'e. Neymar gol sevinci yapıyor Ronaldo. Neymar gol sevinci buydu galiba. Öyle miydi? Bir şeydi, öyle bir şeydi. Yani ben böyle diyebiliyorum. Neyse.
Tamam. Mendy. Toni Kroos. Mendy. Arnold. Arnold. Topu taca çıkaran isim Arnold. Vinicius Junior. Paul Pogba. De Sciglio. De Sciglio. De Sciglio. De Sciglio bıraktı. İlkay. Acaba hiç kapamasak mı müziği? Aynen öyle yapalım. Kapamayalım müziği. Aksın dostum. Arkadaşlar bundan sonra müziği kapamayacağız. Akacak duracak böyle. Kapamayacağım arkadaşlar. Messi. Ya ne oldu be? Ya hocam offside yok. Geçerken de offside vermezsin ya. Allah.
G G Önümde.
Sesi kestik arkadaşlar.
Yapmaya geldi. Almaya geldi.
İlk yarı bitti.
Hep ölmeye.
Sesi kestik arkadaşlar. İlk yarı bitti.
Ölmeye geldik Beşiktaş. Ne güç katmaya geldik.
Beşiktaş. Katmaya geldim.
Formanda ter olmaya geldik.
Olmaya geldim.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
Beşiktaş
Beşiktaş.
Kafalar. Olmaya geldim. Kesinlikle satmaya geldim. Olmaya geldim. Olmaya, olmaya geldim. Satmaya geldim. Ben öldüm. Ne kötüye geldim. Beyaz La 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 la. Kırmızı geldi. Geldi. Evet. Sen nereye bakıyorsun? Onun ben ben cicim onlar. Saatimizi saatimizi Allah kat beyazlar olmaya geldim. Satmaya geldim.
Olmaya geldi. Beşiktaş'ta neden olmaya geldi? Ben de geldim. Ondan sonra civcivlere geldi. Beşiktaş çıkmaya geldi. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Olmaya geldi. Yapmaya geldi. Beşiktaş'ta.
Nasıldı arkadaşlar? Hiç kapamadım müziği arkadaşlar. Hadi on birinci gol atalım abi. on birinci gol. İstiyor muyuz? İstiyoruz. Hadi be! Berardi. Abi on birinci gol atalım da P E S tarihindeki rekor kıralım. on gol atan olmamıştır zaten.
Abi sakın bitirme ne olur. Sakın bitirme. Ya bitirme be. on birinci golü atacaktık.
Kırmızı.
Arkadaşlar maçı bitirdik. Videoyu da bitirelim. Beğendiniz mi hiç kapatmadan? Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın. Bir de yorum yazmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.